Birinci bölümün ikinci kısmına geldik. Canlıların yapısında bulunan temel bileşik, bileşikler. Canlıların element oluş, canlılar elementlerden oluşmuştur. Tek hücrelilerden çok hücrelilere kadar her canlının toplam kütlesinin yüzde doksan sekizi karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor ve kükürttür. Bazı, bu altı elemanın yanı sıra doksan iki doğal elementin yüzde yirmi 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 beşi canlılarda bulunur falan. Canlılarda bulunan temel bileşikler dediğimizde inorganik ve organik bileşenler gelecek aklımıza. İnorganik bileşenler temel element olarak karbon içermeyen bileşiklerdir. Canlıların yapısına katılırlar, sindirilmeden hücre zarından geçebilirler. Canlılarda üretilemezler. Bu nedir? Asit, baz, su, tuz ve mineral. Organik bileşiklerde de karbonhidrat, lipid, protein, enzim, hormon, vitamin, nükleik asit ve A T P gelecek. Suyun canlılar için önemi. Suyun canlılar için, bütün canlılar için bir önemi vardır. Ve tüm organizmalarda en çok bulunan bileşen sudur. İnsanın yüzde altmışıydı sanırım sudan oluşuyor. Su biyolojik yapıları oluşturulması, yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştirilmesi için inorganik maddelerin en önemlisidir. Dünyada, dünyanın ve canlının vücutlarının büyük bir kısmı sudan oluşur. Dünyanın dörtte üçü su. Böyle yukarı çıkalım. Bu görselde fiziksel, kimyasal bu görselde fiziksel ve kimyasal özellikleri sebebiyle canlıların vazgeçilmez bir maddedir. Su iyi bir çözücü olduğu için biyolojik sistemlerdeki tepkimelerin çoğu hücre içindeki sulu çözeltilerde gerçekleşiyor. Su donduğunda hacmi büyür. Sindirimde su kullanılır. Bitkiler ihtiyaç duyduğu maddeleri suda çözülmüş olarak topraktan alırlar. Başka ne diyebiliriz? Metabolik atıkların yani boşaltımın gerçekleşmesi için de su olduğu sürece mümkün oluyor. Ee, suyun yavaş soğup yavaş ısınması okyanustaki ve denizdeki canlıların yaşamsal iyiliğini sağlamış oluyor. Başka? Su moleküllerini kendi aralarında yani suyun, suyun kendini tutmasına kohezyon diyoruz. Kardeş birbirini tutar, kohezyon. Adezyon da suyun başka bir canlı ile, başka bir yüzey ile temasta durduğunda yapışıp kalması. Örneğin yağmur yağdığında camın, camda suyun kalması, yapraktaki suyun kalması ya da e, bitkilerin suyu alması denebilir. Bunları söyleyebiliriz.
Asit ve bazların canlılar için önemi. Hidrojen iyonu veriyorsa eğer bir madde suda çözüldüğünde buna asit, e, O H veriyorsa yani oksit veriyorsa baz diyoruz. Eğer turnusol kağıdı ile asidi karıştırırsak kızı, kızarır. Bazı karıştırırsak mavi olur turnusol kağıdı. P H çizgimiz de burada. Hidrojen veriyorsa yedi olan bir çözelti nötr oluyor. yediden büyükse baziktir. Yani yediden büyük şeyler bazik. Örneğin el sabunu falan falan, çamaşır suyu. Bu tarafsa asit, mide asidi, limon. Ve buraya gittikçe asit değeri artıyor. Yani mide asidinin asit değeri limondan daha yüksek. Ya da N O H'ın bazlık değeri sabundan daha yüksek. Bunlar etkinlik. Tuz ve mineralin canlılar için önemi. Asit ve bazın nötrleşme tepkimesi ile birleşmesi sonucu tuz ve su oluşur. Örneğin hidrolik asit ve sodyum hidroksidin birleşmesi sonucunda sofra tuzu olarak bilinen sodyum klorür oluşuyor. Hidrolik asit H C L, sodyum da N O H, sodyum klorür ve su ortaya çıkıyor. Yani yine su ortaya çıkıyor. Hücre, hücre, hücre sitoplazmasında ve hücreler arası sıvıların tuzları ile belirli bir yoğunlukta bulunması metabolik açıdan oldukça önemlidir. Her insan vücudunda çok kalsiyum, sodyum, potasyum ve magnezyum tuzlarına ihtiyaç duyar. Sofra tuzunun içerisinde yer alan sodyum ve klorun en büyük görevi vücut sıvılarını ozmik basıncını düzenlemektir. Tuzların fazla tüketilmesi kalp ve böbrek rahatsızlıklarında ayrıca kan basıncının yükselmesine neden olabilir. İnsan vücudunun gereksinim duyduğu bazı mineraller ve görevleri. Magnezyum insanlarda kemik ve dişlerin oluşumunda olur. İnsan vücudunda en fazla olan mineral magnezyumdur. Bitkilerde ise klorofilin yapısına katılır. Birçok enzimin yardımcı kısımdadır. Kofaktör, kas ve sinir sisteminin çalışması için gereklidir. Eksikliğinde sinir sistemi bozuklukları görülür. Fosfor, nükleik asitler, A T P ve hücre zarının yapısına katılır. Kemik, diş oluşumunda görev alır. Eksikliğinde kemik ve diş gelişiminde problem olur. Fazlalığında kemik ve kalsiyum azalmasına neden olur. Potasyum kalp ritmini düzenler, asit baz ve su dengesini ayarlar, sinir hücrelerine uyartı iletimi için gereklidir. Vücutta yeterli potasyum alınmadığında kaslarda kramp, kalp ritminde bozukluk, yorgunluk ve halsizlik olur.
Kalsiyum kemik ve dişlerin yapısına katılır. Sinir sistemi ve kas fonksiyonları için gereklidir. Kanın pıhtılaşmasına görev alır. Kalsiyum eksikliğinde kemiklerde yumuşama ve eğilmeler görülür. Kalsiyum vücutta fazla alındığında böbrek taşı oluşumu ve kireçlenmeye neden olur. Klor, mide öz suyunun oluşmasında ve asit-baz dengesinin sağlanmasında hücre içi, du, hücre iç, iç duş su dengesinin ayarlanmasında görev alır. Klor eksikliğinde sindirim sorunları ortaya çıkar. Sodyum asit baz ve su dengesinin ayarlanmasında görev alır. Kas kasılması ve sinir hücreleri uyartı iletimi için gereklidir. Eksikliğinde iştah azalması ve, ka ve kas krampları görülür. Demir al yuvarlarında bulunan hemoglobinin yapısına katılır. Demir eksikliğinde kansızlık, tırnaklarda çökme, bitki yapraklarında sararma gözlenir. Fazla miktarda demir alınması zehirlenmelerinin yanı sıra hücrelerin erken yaşlanmasına ve damar sertliğine neden olur. İyot, tiroid bezlerinden salgılanan tiroksin hormonunun yapısına katılır. İyot eksikliğinde basit guatr gözlenir. Çoğunlukla döneminde iyot azlığı, büyüme zeka geriliği görülür. Flor, diş sağlığının korunması için önemlidir. Florun az alınması diş ve kemik gelişimini aksatırken fazla alınması dişlerde kalıcı sararmaya neden olur. Kükürt, bazı amino asitlerin sentezi için gereklidir. Eksikliğinde deride solgunluk, fazlalığında ise alerjik rahatsızlıklar oluşur. Çinko bazı enzimlerin yapısına katılır. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirir. Eksikliğinde tırnaklarda beyaz leke, ciltte akne oluşumu, saç dökülmesi, bağışıklıkta zayıflama görülür. Çinkonun fazla alınması gözlerde ve ciltte sararmaya, baş dönmesi ve ayrıca yüksek ateşe neden olur. Organik bileşikler dediğimizde de bakteriler insanlar kadar tüm canlıların yapısında inorganik bileşenler oluyor. Karbonhidrat, lipid, protein, nükleik asit falan. Karbon, karbon ve hidrojen elementleri bulunuyor. Ee, azot, fosfor, kükürt gibi elementler de içerebiliyor. Bazı karbonhidrat ile protein, nükleik asitler polimer adı verirken büyük moleküllere monomer adı veriliyor. Birbirlerine ya da benzer yapı taşlarının birleşmesiyle oluşan monomerler dehidrasyon tepkimesiyle birleşiyor. Dehidrasyon ile birleşimi sırasında hidroliz adı verilen su girişi ile oluyor, yani su ile oluyor. Hidroliz, hidrasyon tepkimesi. Karbonhidratlar hücrede birinci derecede enerji kaynağı olarak kullanılan hücre zarının ve çeperinin ayrıca nükleik asitlerin A T P ile katılan yapıcı, onarıcı organik bileşiklerdir. Şekerler glikozit bağı kullanarak bileşik oluştururlar. Monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit olarak gruplandırılırlar. Monosakkaritler Pe- penzolar beş karbonlular, dekarzonlar, R N A ve A T P'nin yapısına katılırlar. Riboz büyük açıdan en önemli pentazandır. Dehidrasyon ribozlardan farklı bir oksidasyon atomunun eksik olmasıdır. Heksozlar ile altı karbonlu monosakkaritlerin formülüne sahiptir. En önemli heksozlardan biri olan kan şekeri veya üzüm şekeri olarak bilinen glikoz tüm canlı hücrelerde bulunur ve hücrenin öncelikli enerji kaynağıdır. Sağlıklı bir insanın her gün yüz milim kanında yaklaşık yüz yüz kırk miligram glikoz bulunmalıdır. Kan şekerinin çok yükselmesi veya düşmesi vücutta ciddi zararlar verir. Glikoz fotosentez ile üretilir. Amino asitler, yağ asidi gibi diğer organik moleküllere dönüşür. Glikoz birçok disakkarit ve polisakkaritin yapısını taşır. İzomer kapalı formları aynı, açık formları farklı olan formüllere, moleküllere izomer adı verilir. Glikoz, fruktoz ve galaktoz birbirinin yapısının izomeridir. Fruktoz meyvelerde meyve şekeri olarak biliniyor. Galaktoz bitkilerde bulunmasına rağmen memelilerin sütünde daha çok bulunduğundan süt şekeri olarak adlandırılıyor. Disakkaritler iki adet heksoz dehidrasyonun tepkimesinden glikozit bağı kullanılarak disakkaritler oluşur. Örneğin malt şekeri veya arpa şekeri olarak bilinen maltoz iki glikoz molekülünün bağlanması ile oluşur. Glikoz ve glikozun dehidrasyon, yani su çıkıyor. Glikozit bağıyla bağlanıyor. Glikoz ve glikoz maltozu oluşturmuş oluyor. Eğer bunu geri döndürmek istersek de maltozu glikozit bağını kırarsak da su, suyu da koyuyoruz ve iki tane glikoz elde ediyoruz. Sükroz, glikoz ve fruktozun birleşmesiyle oluşur. Çay şekeri olarak bilinir. Havuç, şeker, patlıcan, şeker kamışı gibi bitkilerde bolca bulunuyor. Glikoz ve fruktoz birleşiyor glikozit bağıyla ve sükroz oluşuyor. Laktozun monomerleri glikoz ve galaktozdur. Laktoz memeli canlılarda süt salgısı içinde bol miktarda bulunur. Glikoz ve galaktoz laktozu oluşturuyor. Glikoz ve galaktoz laktoz, glikoz ve fruktoz sükroz, glikoz ve maltoz, glikoz ve glikoz maltoz. Bunlar da yapıları selülozun, nişastanın ve glikojenin. Polisakkaritler. Polisakkaritler çok sayıda glikozin glikozit bağıyla birleşmesi sonucu oluşan nişasta, glikojen, selüloz ve kitin. Depo, depo olarak bitkilerde nişasta depolanıyor. Yani glikoz fazla olduğunda diyelim. Nişasta olarak bitkilerde depolanıyor. Fotosentezle üretilen glikozun hücre depolarında depolanmasıyla oluşur. Glikojen bakteri ve mantar ve hayvanlarda sentezlenen depo polisakkarit çeşididir. Yani glikojen de bize böyle oluyor. Böyle Depolanıyor. İnsanlarda vücuda alınan glikozun fazlası kaslarda, karaciğerlerde glikojen olarak depo edilir. Hücre glikoza ihtiyaç duyduğunda glikojen hidroliz edilir. İnsanlardaki glikojen depoları besin alınmadığı takdirde bir gün içinde tükenir. Yapısal bir polisakkarit olan selüloz, bitki hücrelerini çevreleyen duvarın temel bileşenleridir. İnsanlar selülozü aslında sindiremezler ama bunu çevirip bakteriler çeviriyor, bizim bakterilerimiz ve onu öyle sindirebiliyoruz. Selülozü normal olarak sindiremiyoruz. Glikozlar bir araya gelerek iplik benzeri selülozlar oluşur. Suda çözülmeyen, dayanıklı, mikrofilm oluşan selüloz kağıt, pamuk, pamuğun ham maddesidir. Otçul hayvanlar bağırsaklarında yaşayan bakteriler sayesinde selülozü sindirebilirler. İnsanlar selülozü sindiremezler. Ancak sindirim kanalından geçen selüloz mukus salgılanmasına uyarak besinlerin kolayca ilerlemesini sağlar. Bu nedenle sağlıklı beslenmek için selüloz açısından zengin, taze meyve, sebze ve tahıllar üretilmelidir. Kitin bir diğer yapısal polisakkarit çeşididir. Suda çözünmeyen kitin yapısında oldukça selüloza benzer. Ancak selülozdan farklı olarak azot elementi içerir. Böceklerin dış yapısında bulunur. Örümcek ve kabukluların dış iskeleti, mantarların hücre duvarında kitinden yapılmıştır. Sağlam bir yapıya sahip olan kitin ameliyatlarda kullanılan dikiş ipliklerinden üretilir. Kullanılan dikiş iplikleri üretilir. Kitin doku içerisinde çözüldüğünden dikişi aldırmak gerekmez. Karbonhidratların fazla fazlası insanda yağa dönüşerek depolandığından çok tüketilmesi şişmanlığa neden olur. Ayrıca insülin direncine sebep olarak diyabet, şeker hastalığı gelişmesine zemin hazırlar. Vücut enerji ihtiyacını önceki karbonhidratlardan karşılamalıdır. Karşıladığından az karbonhidrat tüketildiğinde halsizlik, yorgunluk, baş dönmesi meydana gelir. Ne demiş burada? Burada yine etkinlik var. Lipidler. Lipidler suda çözülmeyen